Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme Genel Merkezi tarafından beşinci sınıflara uygun hazırlanan matematik çalışma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Önceki soruları birlikte çözmüştük. Diğer videoların linkini aşağıya bırakıyorum. Şimdi soruların devamını çözelim. Sizin için soruları önceden inceledim. Harika sorular var. Haydi gelin birlikte çözelim. on sekizinci soru. Noktalı kağıt üzerinde verilen K noktası hangi nokta ile birleştirilirse çizilen doğru parçası A B doğru parçasına paralel olur. Şimdi arkadaşlar bir hatırlatma yapalım. İki doğru parçasının karşılıklı noktaları arasındaki uzaklık her yerde eşit ise bu doğru parçalarına paralel doğru parçaları diyoruz. Şimdi neymiş? K, do-, K noktasıyla herhangi hangi noktayı birleştirirsem oluşan doğru A B doğru parçasına her yerden eşit uzaklıkta olmalı. Neyden çizip bir tane şekil oluşturalım. Bakalım bu turuncuyu ben sizin için önceden yaptım. Şimdi bu oluşan doğru parçası A B doğru parçasıyla her yerden eşit uzaklıkta mı arkadaşlar? Değil. Maalesef değil. E, o yüzden N şıkkını eliyorum. L şıkkına bakalım. K L doğru parçası oluşan bakın şu lacivert doğru parçası A B doğru parçasıyla her noktadan eşit mi? Değil. Bakın yukarıdan daha uzak mesafede, aşağıdan daha yakın mesafede. L şıkkı da değil. R doğru parçasına bakalım. K R doğru parçası A B doğru parçasına her noktadan eşit uzaklıkta ve paralel. Bakın birbirine asla değmeyecek, hiçbir zaman kesmeyecek ve aralarındaki uzaklık sabit. K R doğru parçası A B doğru parçasına paraleldir. O yüzden doğru cevap D şıkkı. on dokuzuncu soru güzel bir geometri sorusu arkadaşlar. Hadi birlikte bakalım. Verilen şekilde K M doğru parçası K L M'ne eşkenar dörtgenin bir köşegenidir. Köşegen ne demek arkadaşlar? Karşılıklı açıları aynı dereceye sahip ve şekli tam ortadan ikiye bölüyor demek. Bakın burası otuz derece ise burası da otuz derecedir. Aynı şekilde burası da otuz derecedir arkadaşlar. Ve bu neymiş? Bu bir e, eşkenar dörtgen. Yani her kenarın uzunluğu birbirine eşit. Şimdi burası otuz derece ise arkadaşlar bakın buralara her kenarın eşit olduğunu belirten çizgileri çektim. Şu K L, K M L üçgenine bakarsanız bunun bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. Yani burası otuzsa ve aynı kenar üzerindeki bu açı da nedir? otuz derecedir arkadaşlar. Bakın M açısı da otuz derecedir. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Bu iki açısı otuz derece ise yüz seksenden altmışı çıkartıyorum ve L açısına yüz yirmi derece olduğunu buluyorum arkadaşlar. Neydi? Bu bir eşkenar dörtgen, yani karşılıklı açıları birbirine eşit. Bakın L açısı yüz yirmi ise N açısı da yüz yirmi derecedir. Doğru cevap C şıkkı.
Güzel bir soruydu. Kendiniz de tekrar çözebilirsiniz. Verilen A B C D çokgeni için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bu çokgenin altı köşesi vardır. Sayalım arkadaşlar, bu çokgenin altı köşesi var. A, B, C, D. Bu çokgenin dört tane köşesi var arkadaşlar. altı tane yok. A şıkkı doğrudan yanlış. Diğer şıkları da teyit edelim. A C bu çokgenin bir köşegenidir. Bakalım A C bu çokgenin köşegeni midir? Evet. Tam ortadan ikiye bölüyor. Şekli iki yarım parçaya ayırıyor. Doğru, bu bir köşegendir. B C bu çokgenin bir kenarıdır. Bakalım B C bu çokgenin bir kenarı mıdır? Evet arkadaşlar, bir kenarıdır. Ee, D şıkkı bu çokgenin dört iç açısı vardır. Evet arkadaşlar, bu dört kenarlı bir çokgen ve dört tane iç açısı vardır. yirminci sorunun doğru cevabı A şıkkı. Diğer soruyla devam ediyorum. yirmi birinci soru. Bir okulun beşinci sınıf şubelerindeki öğrenci sayılarına ilişkin bazı veriler aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafik diyor ki şubedeki öğrenci sayısı. Tamam. Şunlar benim çözümlerim arkadaşlar. Tabii ki soruda bunlar verilmiyor. A şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından sekiz fazladır. beşinci sınıfta toplam yetmiş iki öğrenci olduğuna göre C şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından kaç fazladır? Haydi gelin birlikte bulalım. Diyor ki bakın bunu soru vermiş. Şu iki sayıyı ben buldum. Hadi birlikte bulalım. Hep birlikte. Şimdi A şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından sekiz fazladır. Bakın grafiğe bakarsanız da daha fazla olduğunu görüyorsunuz. B şubesinde kaç öğrenci varmış? on sekiz. A'da ne kadar varmış? B'den sekiz fazla. Toplayacağız tabii ki de. on sekiz ile sekizi topluyorum, yirmi altı. Neyi buldum? A şubesindeki öğrenci sayısı. Neyi bulduğunu yanına yazarsan soruda ilerlemen çok kolay olur, kafan karışmaz. Ufak bir hatırlatma. Şimdi A şubesinde yirmi altı öğrenci var. Bulduk, yazdık. Harika. Neymiş? Toplam yetmiş iki öğrenci varmış. Biz hangi şubeleri bulduk? A ve B'yi bulduk. A ve B şubesini toplarsak neyi buluruz arkadaşlar? Bakın kırk dört. A ve B şubesinin toplamı. A, B, C hepsinin toplamı yetmiş ikiymiş. Bakın hepsinden A, B'yi çıkartırsam C şubesindeki öğrenci sayısı kalır elimde. Yani yetmiş ikiden kırk dördü çıkartırsam yirmi sekizi bulurum. yirmi sekiz de C şubesindeki öğrenci sayısı olur. Soru bitti mi? Bitmedi. Soru benden ne istiyor? C şubesindeki öğrenci sayısı B şubesindeki öğrenci sayısından kaç fazladır? Hepsini bulduk. C şubesinde yirmi sekiz, B şubesinde soruda veriliyor on sekiz. C'de yirmi sekizden on sekizi çıkartırsam on öğrenci B şubesinden fazladır. Doğru cevap Bursa arkadaşlar. yirmi ikinci soruyla devam ediyorum.
iki kilometre artı yetmiş desimetre toplamı kaç metredir? Şimdi size bir merdiven çizdim. Bakın bu merdiveni derslerden hatırlıyorsunuz. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre şeklinde iniyor. Ne yapıyoruz? Her bir basamakta on ile çarpıyoruz aşağıya inerken, yukarı çıkarken de on ile bölüyoruz her bir basamakta. Çok güzel. Şimdi bu hatırlatmadan sonra neredeyiz? iki kilometredeyiz. iki kilometreyi hektometreye indiğimde ne yapıyorum? yirmi hektometre. on ile çarptım. Bir onla daha çarpacağım iki yüz dekametre. Bir onla daha çarpacağım iki bin metre. iki kilometre iki bin metredir arkadaşlar. Şimdi neredeyim? yetmiş desimetre. Bakın aşağıdayım. Şimdi yukarı çıkacağım. Yani bölme yapmam lazım. yetmiş desimetre kaç metredir? bir sıfır, on ile bölmek ne demektir? bir sıfır atmak demektir arkadaşlar. yetmiş desimetre yedi metre olur. Bunun dönüşümünü de burada yaptım. Bu iki sonucun toplamını istiyor. iki bin ile yediyi topladığımızda iki bin yedi. Doğru cevap C şıkkı. yirmi üçüncü soru. <clears throat> Kareli kağıt üzerinde L noktasının üç birim solunda bir, iki, üç şurası ve yedi birim yukarısında bir nokta işaretleniyor. Bakın yedi birimde saydığımda şuraya denk geliyor. İşaretlenen bu noktanın K noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir? Şu nokta K noktasına göre nerede kalıyor onu soruyor. Şıklara bakalım. A şıkkı ne diyor? üç birim yukarısında yedi birim solunda. Bakalım bir, iki, üç birim yukarısında doğru. yedi birim solunda. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet doğru. yedi birim solunda. A şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Doğrudan diğer soruları çözmeye devam edebilirim. Vakit kaybetmeden çok güzel iki tane daha soru var. Onları da çözersek bu denemenin tamamını birlikte bitirmiş olacağız. yirmi dört. Kenar uzunlukları seksen metre ve otuz metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin bir kısmına domates, geri kalan kısmına da soğan dikilmiştir. Bir kenarının uzunluğu yirmi metre olan kare biçimdeki kısma domates dikildiğine göre soğan dikilen kısmın alanı kaç metredir? Bakın size bahçenin tamamını çizdim. Bir kenarı seksen, bir kenarı otuz metreymiş. Harika. Bu bahçenin alanı ne kadardır? Biliyorsunuz her farklı iki kenarı çarptığımızda dikdörtgenin alanını buluyoruz. Yani seksen ile otuzu çarpıp bahçenin alanının iki bin dört yüz metre olduğunu buldum. Şimdi bu bahçenin bir kısmına domates dik-, dikiliyormuş. Bu domates dikilen alan neymiş? Bir kenarı yirmi, bir kenarı yirmi metre olan bir kare şeklinde bir alana da domates dikiliyormuş. Domates dikilen alan ne kadar olur? Herhangi iki kenarı birbiriyle çarparak yine alanı bulacağım bu karenin yirmi çarpı yirmiden dört yüz metre. Şimdi arkadaşlar tamamı iki bin dört yüz metre olan bir bahçenin içine dört yüz metrelik bir domates dikiyoruz.
Kalana da soğan dikeceğiz. Bakın kalan ne demek? Çıkartma işlemi demek. Yani tamamının alanından domates dikilen alanı çıkartıpsam kalan alan bulunur ve oraya da soğan dikilir. Yani iki bin dört yüz eksi dört yüzden iki bin metrelik alana soğan dikmiş olurum. Doğru cevap D şıkkı. Çok güzel bir soru, sınavlarda çok çıkar. Örneklerini çözün lütfen. yirmi beş. Kenar uzunlukları altı metre ve on metre olan dikdörtgen ile aynı alana sahip ve kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecektir. Çizilecek olan bu dikdörtgenin çevresi en fazla kaç metre olur? Şimdi şöyle bir dikdörtgen verdi bana. Bir kenarı on metre, bir kenarı altı metre. Bu dikdörtgenin alanı ne kadar arkadaşlar? Herhangi iki farklı iki kenarı çarparak buluyorum. Neydi? on çarpı altıdan altmış metre. Şimdi bir tane daha dikdörtgen çizeceğim ve o da diyor ki yine altmış metre olmalı. Fakat bu sefer bu yeni oluşturacağım dikdörtgenin çevresinin çok en büyük olmasını istiyorum. En büyük olması ne demek arkadaşlar? En büyük olması demek olunca herhangi iki kenar arasındaki uzaklıkları çok büyük yapın birbirinden. Bakın bu soruyla ilgili ufak bir püf noktası. Başka soru gördüğünüzde direkt bunu unutmazsınız. Kenar uzunluklarının farkı ne kadar yüksek, büyük olursa çevresi o kadar büyük olur arkadaşlar. Şimdi hemen en büyük olması için, alanı altmış olması için ne verebilirim? Bir kenara altmış metre, bir kenarına da bir metre dersem bu yeni oluşturacağım dikdörtgenin alanı da yine altmış metre olur mu? Olur. Süper. Peki çevresi ne kadar olur arkadaşlar? altmış, altmış, bir, bir. İki kenarı topladım altmış, altmıştan yüz yirmi. Karşılıklı iki kenarı topladım bir, birden iki. Yani yüz yirmi iki metre oluşturabileceğim en büyük dikdörtgen olur. yirmi beşinci sorunun doğru cevabı da B şıkkı. Mükemmel sorulardı. Ee, buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Sınavlarda başarılar. Hoşça kalın.